Organik Annem YouTube kanalındasınız. Ben Ayşegül. Bu videomda dut yaprağının faydaları nelerdir? Dut yaprağı neye yarar? Bunları paylaşacağım. Yaz aylarının gelmesiyle beraber pazar tezgahlarında yerini alan beyaz ve kara dut hem çok lezzetli hem de çok şifalıdır. Lezzet ve şifa deposu olan beyaz ve kara dutun sadece kendisi değil, yaprakları da tam bir şifa deposudur. Dut yaprağında A, C ve K vitamini vardır. Beyaz veya kara dut yaprağı içerdiği amino asitler sayesinde kalsiyum, mineral, demir, çinko ve potasyum kaynağıdır. Dut yaprağında sütten ve ıspanaktan fazla kalsiyum vardır. İçerisinde birçok vitamin ve mineral bulunan dut yaprağının başlıca faydaları şunlardır. Dut yaprağı oldukça güçlü bir antioksidandır. Ağrı kesici etkisi vardır. Kan şekerini dengeler. Soğuk algınlığı, grip gibi hastalıkların tedavisini destekler. Boğaz tahrişi ve boğaz ağrısına iyi gelir. Kalsiyum ve potasyum deposu olan dut yaprağı kemik sağlığına iyi gelir. Artrit ağrılarını gidermeye yardımcı olur. Vücutta serbest radikaller gelişmesini önler. Bağışıklık sistemini güçlendirir, bronşit tedavisine iyi gelir. Öksürüğü keser. Kalp sağlığını korur, ter söktürür, ateş düşürür, idrar söktürür. Vücuttan ödem atmaya yardımcı olur. Egzema tedavisini destekler, metabolizmayı hızlandırır. Sinirleri yatıştırır, sakinlik verir. Hipertansiyonu indirmeye yarar. Dut yaprağı saç dökülmesini önler. Egzema tedavisini destekler. Anti-enflamatuar özelliği vardır. Bu sayede vücuttan iltihabı uzaklaştırır. Karaciğer sağlığını korur, hücre yenileyicidir. Yara tedavi edici etkisi vardır. Mide ve dalak hastalıklarında faydalıdır. Beyaz dut yaprağı ağrı kesmeye yarar. Vücuttan ödem artırır, iltihabı azaltır. Metabolizmayı hızlandırır. Bağışıklık sistemini güçlendirmeye yarar. Bu sayede hastalıklara karşı vücudu korur. Kalp, karaciğer sağlığını korumaya yarar. Cilt sağlığını korur. Egzema tedavisine faydası vardır. Ateş düşürücü etkiye sahiptir. Yaprağı nasıl kullanılır? Beyaz dut yaprağı veya siyah dut yaprağı yararları için çay olarak da kullanılır. Dut yaprağı aynı zamanda üzüm yaprağı gibi sarma yapımında kullanılır. Dut yaprağı sarması oldukça lezzetlidir. Egzema tedavisi için dut yaprağı çay olarak içilir ve posası egzema olan bölgeye lapa olarak uygulanır. Dut yaprağı çayı nasıl yapılır? Dut yaprağı çayı için beyaz ya da kara dut yaprakları kullanılabilir. Çay için kullanılacak yapraklar kartlaşmış olmamalıdır. Üzüm yaprağı gibi toplanan yapraklar kurutulur. Dut yaprağı çayı yapmak için bir bardak su kaynatılır. Kaynayan suyun içerisine bir tatlı kaşığı kurutulmuş dut yaprağı eklenir ve 10 dakika demlenir.
Bu çay demleme usulü yapılır. Yapraklar kaynatılmaz, ardından süzülerek içilir. Dut yaprağı çayı sabah ve akşam olmak üzere yemeklerden önce içilebilir. Dut yaprağı çayının faydalarına geçelim. Egzama tedavisinde çay olarak tüketilir. Posası sorunlu bölgeye lapa olarak uygulanır. Mide sağlığını korur, ateş düşürür, vücudu terletir, vücuttan ödem arttırır. Karaciğer, mide, kalp sağlığını korur. Kan şekerini dengeler, yüksek tansiyonu düşürür, kemik sağlığını korur. Kabızlığa iyi gelir, antioksidandır. Hücre yenilemeye yarar sağlar. Enerji verir, kabızlığı giderir. Kötü kolesterolü düşürür, damar sertliği riskini azaltır. Romatizma ağrılarına iyi gelir. Soğuk algınlığı gibi hastalıkların tedavisini sağlar. Ülkemizde bolca bulunan dut ve dut yaprağının faydalarını böyle sıraladım. Faydasını paylaşmak benden, kullanması sizden. Videomu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Ne tür içerikler istediğinizde yorumlarda yazın. Bir sonraki sağlıklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Organik Annem YouTube kanalında kalın.